Evet sevgili arıcı kardeşlerimiz, bütün arıcıların korkulu rüyası olan petek kaynatma ile ilgili yeni bir alet bulduk. Bu aletimiz üç gözlü bir alet. Birinci göz su, ikinci göz şu musluktan akan peteği akıtan hazne, üçüncü gözde peteklerin kaynadığı altı delikli kazan. Altından ateşi yakıyoruz. Buharla birlikte gördüğünüz gibi buharın sayesinde tertemiz peteğimiz akıyor. Diğer yönlü tenekelerin içinde kaynat, süz, tekrar kaynat. Bu dertlerden kurtuluyoruz. Herkese tavsiye ederim. İyi günler.